Evet arkadaşlar, tüfeğimiz AH212 hibrit, yeni kasası, yeni dizayn edilen tüfek. Bazı arkadaşlar grupman testi yapar mısın diye rica ediyorlar. Ben pek grupman testini kağıt üzerinde denemeyi sevmiyorum. Genellikle avda denerim tüfeklerimi. Ama sizler için grupman denemesini önüme denk gelen bir pet şişe üzerinde denemek istiyorum. Evet, fişeğimiz neymiş? Fişeğimiz şöyle gösteriyorum. Bıldırcın özel dediğimiz 9-10 saçma karışık 24 gram bir fişek. Tek başıma olduğum için biraz zorlanıyorum ama şöyle gördüğünüz gibi tüfeğimize koyduk. Hem kamera çekeyim hem biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar, pet şişe atış yapacağım. Şöyle dönüyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 adım sayıyordum. 40 adımdan atış yapacağım pet şişeye. Tüfeğim 71 namlu AH212 hibrit, yeni kasa. Şok. Gösterebiliyor muyuz? 4 çentik. Fişeğimiz bıldırcın özel. Böyle atış yapması biraz zor olacak ama sizin için <laughs> tek elle de atış yapacağım. Evet, 40 adımdan pet şişeye atış yaptım. Şimdi gidip bakacağız.
Güzel bir atış olduğunu umuyorum. Grupmanından hiç şüphem yok. Hep birlikte göreceğiz şimdi. Böyle tüfeğimizi koyalım. Emniyet boşta. Şişemiz biraz fırladı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 40 adımdan 24 gram saçma attım bu pet şişeyi. 9-10 karışık. Grupmanı gayet güzel görüyorsunuz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.